Selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Wanwan aldım. Bugün karşımızda bakalım bu tarz hero'lar varmış. A D C yerine A D C'yi jungle aldılar. O T P'ler falanmış. Biz beş girdik bu arada, haberiniz olsun. T R N O üç Kaja var karşıda, yanlış görmediysem mid oynuyor. Garip bir taktik yani. Bu çocuk da sadece şey oynuyormuş. Öyle bir duyum aldım. Kalit oynuyormuş. Evet, lane takaslarında beni dövebilir A D C olduğum için ama önemli değil yani. Bunun late'i de var diye bir söz vardır, bilirsiniz. Jin Baba'nın sözüdür. Last alalım da şöyle kaçırmayalım arkadaşlar. <clears throat> Biraz dikkatli oynamam gerek. Şurada çalı da bekliyor. Last alacağım şuradan. Gel, çalı da burada bekliyor. Gel. Diğeri de gelmiş. Oo, bunlar toplu gelmişler buraya. Yalnız ben dört değilim ona göre arkadaşlar. Geldim. Çok iyi be. Tamam, o da öldü. Temiz. Garip bir taktikleri var ya. Yalnız var ya, öne geçersem tam vanvanlık maç arkadaşlar. Bunlar bana bol bol ulti açtırır gibi duruyor açıkçası. <clears throat> Ölmeyebilir bize ya. Şurada bir dört olayım da. Tamam, kaçıyor bana ulti bastırmamak için. Khalid'in böyle bir mevzusu var maalesef. Güzel. Khalid'de sürekli W basıp can doldurabiliyorsun. Atlas'ı gördük. İçimden bir his kafama flash yiyecekmişim gibi hissettiriyor ama nedense. <clears throat> Burayı fightlamayalım ya. Ah be, W atamadım kafam bak. Dedim değil mi? İçimden bir his kafama flash yiyecekmişim gibi hissettiriyor dedim. Kafa bu sırada flash yedim ya. Hem de iki tane flash yedim yanlış görmediysem. Hergele kral. Bot lane'e vuruyor. Öyle mi? Bot kuleyi vermezsek iyi olabilir arkadaşlar.
Güzel.
あんな宇宙船何隻来ても同じだ。私に撃ち落とされておしまいよ。
Tamam güzel. <clears throat> İki tane kill aldım. Ama yalnız burayı vermezsem iyi olabilir. Şu ultimizi takıma bir gösterelim. Diyelim ki bizim bu kadar vaktimiz var diye. Şu gold'u alabilir miyim?
正直お風呂はあんまり好きじゃない。エネルギーマッ
Tamam çok iyi. Şöyle ultimin olmadığını takıma da söyleyeyim. <clears throat>
アンドロイドは
Eyvah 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 eyvah. Böyle seke seke kaçmam gerek. Baba ulti basamadım.
人間は
Abi be. Ulan onu yakalayacağım diye var ya kendimizi kestik ya. Ulti var ya bir saniye cooldown'u gördünüz mü ya? Ulti atmaya döneyim diye öldüm resmen. Bir tık kendi ayağıma sıktım gibi bir şey oldu açıkçası.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Yalnız fena taktikmiş ha. Flyable Jungle. Kalanının hepsine böyle ağız burun dalacak hero. Ama işte zayıf noktası çok fazla. Karina gerçek hasar vurabiliyor. Ben kastıktan sonra ulti basıp böyle tarayabiliyorum. Bu tarz olaylar var yani. Yoksa herkes böyle şeyler yapar. <clears throat> Çok amatör insanlara karşı tutabilecek bir taktik tabii.
スタート。私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Bunu kesemem mesela. Misillemesi var. Bunlarda kaç misilleme var? Tek misilleme ölmez bu ya.
実力で語り合おうよ。
Ha şimdi ölür ama tabii.
デトネート、私の本当の力を味わい。
Kardeşim bana bu öfkeyi basıttıracak mısın gerçekten ya?
エネルギー補給しないと。
Benim bu kuleyi bir şekilde almam gerek arkadaşlar. İnşallah bana kimse gelmez. Evet aşağıdalar. Ben de bu esnada bu kuleyi bir alayım.
Şöyle bir base atalım. Mid'de fight arıyorlar. Bende de ulti yok ya. İlham da yok. Ondan dolayı gitmedim. <clears throat> Bekle, geldim geldim. Dayanın, geldim.
人間は塩気体で構成されているけど、私はゼロといちよ。
Geliyorum. Oy çok iyisin bu arada. Ultiye bastım.
デトネート。
Tamam güzel. Şuradan bir zırt elmi alalım da artık şuna bir vuralım yani, değil mi? Şuraya bir it diyeceğim, bana görüş lazım. Abi adamın beklediği yere bakar mısın ya? <clears throat> Adamın oyun stiline bak. Oy Colette'in damage'e bak. Ne biçim vurdun lan? Sağlam hasar çıkartıyor.
あんな宇宙船何世紀来ても同じだ。
Geliyorum. Geliyorum.
私に撃ち落とされておしまいよ。私はいつも精密な計算をしてから攻撃。
Kafama flash gelebilir. Dikkat etmem gerek. Oynayabiliriz.
オッケー。私の本当の力を味わいな。
Abi neyden deme içiyorum ya? Allah Allah, adamlar saldırmadan deme içiyorum ya. Bir de full savaşçılar ha. Büyücü falan da değiller. Helalsin. Helalsin Selena. Bir ulti bassam zırh delme de bitecek.
正直、お風呂 は
Ben bu el yapacağımı biliyorum ya arkadaşlar. Bu el bir umutsuzluk patlatabilirim duruma göre. Final item'dan bir önceki item'dan sonra. Dur bakayım.
アンドロイドは電気羊の夢を見るか。
Haritaya bakacağım diye konuşmayı unuttum ya. O Lord'u vermeyelim. O Lord'u al- almasınlar.
実力で語り合おうよ。
Abi Kaja sokmuyor beni oraya ya. Geleyim de sokmuyor yani.
人間はよさエネルギー
Ha, bu kadar beyler. O devamını gidemeyeceğim. Ormancımız birazcık top lane'de.
あんな宇宙船何隻来ても同じだ。私に撃ち落とされておしまいよ。
Böyle bir atayım da görüş alalım oradan.
私の体は完全なる
Aa, çok iyi tuttu. Git ona, git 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 ona git.
エネルギーマップデトネート。
<clears throat> İyi durumdayım ya.
私ははちじゅうごパーセン ト
sekiz bin beş yüz gold'um var. Hala bayağı öndeyim.
実力で語り合おうよ。
Çok iyi tuttu bu arada Selena. Gerçekten çok iyi oynadı. Baba yalnız botu sağa solu itlememiz gerek. Görüş lazım bana.
エネルギー補給しないと。
Şu tapa saldırılması lazım beyler.
さん、に、いち、スタート。私の体は完全なる左右対称だ。
Helal Selena. Çok iyi. Biraz ben şu red'i bir alayım. O sırada zaten Phantom da bitecek yavaştan. Biraz farm lazım.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。アンドロイドは電気羊の夢を見るか。
Tamam, açtım ultiyi. Yat aşağı. Yat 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 yat. Güzel.
Abi be, damage'e baksana. Şeyden yemişim. Kalit'ten çok yemişim. Hemen şöyle takıma bir info verelim. Flash, Kaja. Neyse, flash'ını atmış oldu ya. Fena değil. Ee, Lord zorlarlar mı ya? Direkt tek atıyor. Büyü direncim yok ya. Büyü direnci de almak istemiyorum arkadaşlar. Çok fazla tanklar. Yani bir ultide maçı direkt bitir bitirebilirim yani. Bir ulti açtığımız zing zing zing. Beni bekle. Helalsin. Yapıştır. Devamı geliyor aşağıdan.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Gel bana doğru gel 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 bana doğru gel bana doğru gel bana doğru gel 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 buraya. Gel kapışalım.
アンドロイドは電気羊の夢を。私の本当の力を味わいな。
Umutsuzluğu da alırsam çok güzel bir şey yapacağım ya.
お風呂はあんまり好きじゃない。私が行くまで交戦しないで。
otuz gold lazım ya.
私ははちじゅうごパーセントの時間を思考に費やしている。
Tamamdır.
私はいつも精密な計算をしてから攻撃する。
Şimdi benim Kaja'ya falan dikkat etmem gerek arkadaşlar. <clears throat> Burayı dikkatli oynarsam okeyiz. Böyle selamünaleyküm deyip şöyle bir ultiyi patlatalım. Tamam, güzel. Derken maçta G G herhalde bitti ya. Yani late'de bunun olacağını biliyordum açıkçası. Lane'de falan fazla vuruyorlardı ama beklemediğim kadar fazla vurdular ve iyi oynadılar. Rakibi de tebrik ediyorum bu konuda. dört tane savaşçı oluyorsun. Adamlara saldırmadan hasar yiyorsun falan ama Kaja'nın bence bunda rolü gerçekten fazlaydı. Ondan dolayı bu tarz böyle dürtme konusunda iyilerdi.
E, takım arkadaşlarımıza şöyle beğeni atalım. Rakibimizin de iyi oynadığını düşünüyorum. Onlara da şöyle tebrikler diye bir beğeni atalım arkadaşlar. yüzde kırk üç hasar. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz böyle beşli e, hard maçların gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.